Değerli arkadaşlarım merhabalar. İkinci tema, ikinci teste devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuzda aşağıda grafikleri verilen fonksiyonlardan hangisi A B açık aralığında daima negatif değerlikli ve artandır diyor. Öncelikle artan olabilmesi için sağa doğru gittikçe, yani x değerleri arttıkça yukarı doğru gitmeliydi. Yani y değerleri de artmalıydı. Misalen şöyle bir fonksiyon artan bir fonksiyondur. Daima negatif değerlikli demiş. O zaman görüntü değerleri, görüntü kümesinin elemanları negatif olmalıdır. Onu da şöyle anlıyorduk. Y ekseninin negatif tarafında, yani üçüncü ve dördüncü bölgede bulunmalıydı. Şıklarımı kontrol ettiğimde bunu sağlayan C şıkkı oluyor. Bakın sağa doğru gittikçe fonksiyonum yukarı doğru gitti. Yani artan bir fonksiyon. Ayrıca x ekseninin altında, yani y'nin negatif değerlikli aralığında bulunduğu için negatif değerli bir fonksiyon oldu. Doğru cevap C şıkkı. İkinci sorudayım. F fonksiyonun grafiğini sistem üzerinde göstermiş. F fonksiyonunun sıfırı, yani kökü, yani x eksenini kestiği noktayı soruyor. Ben fonksiyonun genel formülünü bulursam x eksenini kestiği noktayı, yani sıfırını kolaylıkla bulabilirim. Buraya baktığımda fonksiyon doğrusal bir fonksiyon arkadaşlar. Çünkü x ve y belli oranda artıp azalmış. O zaman diyorum ki ben burada değişim miktarını, yani eğimi bulursam x'in katsayısı eğim, yani değişim miktarı olduğu için kolaylıkla x eksenini kestiği noktayı, yani sıfırı bulabilirim diyorum. Şimdi burada baktığımda üç birim sağa gittiğinde fonksiyon bir birim yukarı gitmiş. Yani x'teki değişim üç birimken y'deki değişim bir birim. Burada eğime baktığımda eğim dikey bölü yatay demektir. O zaman benim eğimim bir bölü üç oluyor. bir bölü üç x olmalıdır. Ayrıca bir nokta kullanmam gerekiyor. Çünkü fonksiyonda yerine yazdığımda sağlaması lazım. üç birim sağa gittiğimde, yani x'imiz üç olduğunda bakın y de beş oluyor. Yani beş birim yukarı çıkmış oluyor. Öyleyse arkadaşlar üç virgül beş bu fonksiyonu sağlamalı. Yani x yerine üç yazdığımda sonuç beş olmalı. X yerine üç yazdığımda şu üçler sadeleşti. Bakın x yerine üç yazdığımı düşünüyorum. üç yazdığımda üçler sadeleşti, bir kaldı. Ama beş olması lazım. Demek ki artı dört olmalı ki beş olsun. Öyleyse ben fonksiyonumun genel formülünü bulmuş oldum. Ne oldu? bir bölü üç x artı dört. Neden artı dört? Tekrar söylüyorum. Bakın üç virgül beş noktasını sağlamalı bir fonksiyon. Yerine yazdığımda sağlaması gerekiyor. Devamında benden istediği sıfırı nedir diyordu. Yani fx'in sıfır olduğu durumu soruyor. X ekseni kestiği noktada fx, yani görüntü değeri sıfırdır. O zaman sıfıra eşitliyorum.
bir bölü üç x artı dördü. dördü karşıya attım değerli arkadaşlarım. Eksi dört olarak gitti. O zaman bir bölü üç x eksi dört ise her tarafı üç ile genişlettiğimde, yani üç ile çarptığımda sonuç eksi on iki eşittir. Burada üçler sadeleşti. X oldu. Öyleyse x eksenini yani sıfırı eksi on iki olduğunda sıfırını buluyorum ya da x ekseni eksi on iki olduğunda x eksenini kesmiş oluyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorudayım. Süremiz x ile aracın aldığı yolda y ile gösterilmiş. Burada dikkat ederseniz x'e bağlı bir y değişimi var. Demek ki arkadaşlar x bağımsız değişkenken y x'e bağlı, çünkü süreye bağlı bir değişime sahip. Onun için tabloda süre bağımsız değişkendir. Evet doğru. X bağımsız değişkendir. Tabloda aracın aldığı yol bağımlı değişkendir. Evet, çünkü x'e bağımlı, yani süreye bağımlı. Bakın süre bir olduğunda yetmiş beş, iki olduğunda yüz elli. Demek ki y x'e bağımlı olduğu için tabloda aracın aldığı yol da bağımlı değişkendir. Devamında bakın arkadaşlarım. Süre geçtiğinde yani bir saat, iki saat, üç saat hep bir yetmiş beş kilometre artış var. Şimdi bir saat geçtiğinde yetmiş beş artış olmuş. iki saat geçtiğinde yani başlangıçtan yüz elli. Yani burada da yetmiş beşlik bir artış olmuş. Mesela bir saat daha geçti. ikiden üçe geldim ya. yetmiş beşlik bir artış oldu. O zaman benim değişim miktarım yani eğimim yetmiş beş olmalıdır. O zaman bunların arasındaki ilişki şu oluyor arkadaşlar. yetmiş beş x oluyor. Çünkü x'in katsayısı eğimi veriyordu. yetmiş beş de eğimdi. O zaman yetmiş beş x. Peki sıfır yazınca sıfır mı oluyor? Evet. O zaman bir şey ekleyip çıkarmama gerek yok. Birinci öncül de doğrudur. Doğru cevap E şıkkıdır. Dördüncü sorudayım. Fx doğrusal fonksiyonu sistem üzerinde gösterilmiş. Fonksiyona baktığımda sağa yatık olduğu için bunun eğimi pozitiftir. Ayrıca pozitif yönlü açı dar açı olduğu için de arkadaşlar şurada oluşan açı dar açı olduğu için yine eğimi pozitif olmalıdır. Eğimi nereden buluyorduk? Dikey bölü yataydan. O zaman dikeyine baktığımda şurası dört birim. Yatayına baktığımda bir birim. Demek ki dört bölü birden eğimi dört olmalıdır. Birinci öncül zaten bunu söylüyor. Temsil eden doğrunun eğimi dörttür diyor. Evet, birincisi doğru. İkinci öncüle geldiğimde fx fonksiyonu tüm gerçek sayılarda artan bir fonksiyondur. Arkadaşlarım bu doğrusal bir fonksiyon. Yani daima artan ya da daima azalan bir fonksiyondur. Eğimi pozitif olduğu için bu artan bir fonksiyondur. Ayrıca şunu da düşünebiliriz. Sağa doğru gittikçe yukarı doğru gidiyor fonksiyonumuz. Yani x değerleri artınca y değerleri de artıyor. Onun için bu bir artan fonksiyondur. İkinci öncülde doğru. Üçüncü öncüle geldiğimde f fonksiyonu tüm gerçek sayılarda pozitif değerlidir demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü bakın x eksenin altına indiğinde negatif değerlikli, x eksenin üstünde ise pozitif değerlidir. Onun için bu öncül yanlış oluyor. bir iki doğru cevap D şıkkı. Beşinci sorudayım. Burada parçalı bir fonksiyon verilmiş. F fonksiyonun görüntü kümesindeki en küçük tam sayı dört olduğuna göre a kaçtır deniliyor. Şimdi değerli arkadaşlarım yukarıdaki parçaya baktığımda, yani x ikiden büyük olduğu kısma baktığımda X iki olamıyor. Ancak eğer olsaydı, mesela tam iki olsaydı x yerine iki yazınca dört olacaktı. Ancak x iki olamadığı için değerli arkadaşlarım bu da dört olamıyor. dörtten büyük değerler olmalı. Yani bunu şöyle ifade edebiliriz. dört ve dörtten büyük değerler sonsuza kadar gider arkadaşlarım. Şimdi bize söylediği en küçük değer dört demişti. Yani dördü alabiliyor olmalıydı. Ancak yukarıdaki parçada alamadım. Demek ki benim çözümüm aşağıdaki parçada. Şimdi burada da x en küçük, özür dilerim en büyük aldığı değer iki oluyor. iki ya da ikiden küçük değerler alacak. Fonksiyonda yerine yazdığımda a eksi, bakın dikkat edin x'in önündeki işlem eksi olduğu için eksi iki oldu burası. E bu acaba dört olabilir mi diyorum. Eksi ikiyi karşıya attığımda a altı oluyor. Demek ki a altı olduğu durumda görüntü kümesindeki en küçük tam sayı değeri dört oluyor. Peki hocam bir olsaydı, sıfır olsaydı, eksi bir olsaydı ne olacaktı? Bakın burada x'in katsayısı negatif olduğu için siz sayıları küçülttüğünüzde aslında sonuç büyüyecekti. O zaman hadi deneyelim bir tane. A mesela eksi eksi bir verseydim. Bakın bu ne olacaktı? A artı bir olacaktı. O zaman en küçük değer değil, büyük değerleri alıyor olurdu. En küçük değerin dört olabilmesi için A altı olmalıdır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı sorudayım. Fx fonksiyonu azalan bir fonksiyon olarak verilmiş. Demek ki fonksiyon sağa doğru gittiğinde aşağı doğru bir ivmelenme olacaktır. Yani şunu diyorum, x değerleri arttıkça y değerleri azalacaktır. Şimdi burada verdiği eşitliğe göre n'in alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Şimdi dikkat ederseniz bakın birincisi altı, ikincisi dört. Demek ki sağa doğru gittikçe aşağı doğru gidiyorsa fonksiyon altı değeri solda, dört değeri sağda bir x değerine sahip olmalıdır. O zaman burası iki n eksi üç ise mesela bu altı diyelim. Bu da dört olsun görüntüsü. O zaman bu da sağda bir değer yani yedi olmalıdır. Öyleyse arkadaşlar iki n eksi üç yediden kesinlikle küçük olması gerekiyor. iki n eksi üç yediden küçükse eksi üçü karşıya attığımda iki n on oldu. ikiye böldüğümde n beşten küçük değerler olması gerekiyor. En büyük alabileceği tam sayı değeri de dört olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yedinci sorudayım. Arkadaşlarım bu tarz sorularda size genel formül, genel denklem yazmayı öğreteceğim. Bunu öğrendikten sonra yapamayacağınız soru kalıbı kalmayacak. Öncelikle bakın fonksiyonumuz doğrusal bir fonksiyon. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın alınan yola bağlı benzin miktarı, kalan benzin miktarı değişmiş. O zaman alınan yol bağımsız değişken yani x iken kalan benzin miktarı bu alınan yola bağımlı olduğu için bu da bağımlı değişken yani y olacaktır. Şimdi x'teki her altmış birimlik değişim y'de de eksi dokuz yani azalmaya sebep olduğu için eksi dokuzluk bir değişime sebep oluyor.
Öncelikle eğimi bulmam gerekiyor doğrusal fonksiyonlarda. Eğim nedir? Dikey bölü yataydır. Yani y'deki değişim bölü x'teki değişimdir. Y'deki değişim eksi dokuz arkadaşlar. Aslında bunu şöyle düşüneceğiz. Yani dokuz birim azalmış. Eksi dokuz. Peki x'teki değişim ne? sıfırdan altmışa geldi. Yani altmış birimlik bir değişimli değişimi ifade ediyor. Burada pay ve paydayı üçe böldüğümde eksi üç bölü yirmi oldu. Demek ki bakın bu eğim yani değişim miktarı x'in katsayısı olarak veriyorduk doğrusal fonksiyonlarda. Devamında başlangıçta yani sıfır yol aldığımda x sıfır olduğunda kırk beş olması gerekiyor. O zaman buna bir de kırk beş eklemeliyim. İşte bu y'ye yani fonksiyonun genel formülüne eşit oldu. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar sizin çözemeyeceğiniz soru kalmaz. Şimdi bizden istediği depoda kalan miktarı on sekiz litre olsun. Yani y'nin on sekiz olmasını istiyor. Y on sekiz iken x kaçtır diye soruyor. O zaman y yerine on sekiz yazıp x'i bulmaya çalışacağım. Burada x'i yalnız bırakmak adına kırk beşi öncelikle karşıya gönderiyorum. on sekizden kırk beş çıktığında eksi yirmi yedi olacak. Eksi yirmi yedi eşittir eksi üç x bölü yirmi oldu. Eşitliğin sağ ve solu negatif olduğu için bunları eksi bir ile genişlettiğim gibi düşünüp bunları artı yapabilirim. Sonra üç ile yirmi yedi sadeleşir. Burası dokuz olur. dokuz ile de yirmiyi çarptığımda arkadaşlarım yüz seksen olacaktır x. O zaman doğru cevabımız C şıkkı oldu. yüz seksen kilometre yol aldığında deposunda on sekiz litre benzin kalıyormuş. sekizinci sorudayım. Doğrusal bir f fonksiyonunun bazı değerleri tabloda gösterilmiştir diyor. X bağımsız değişken, fx de y olduğu için bağımlı değişkendir. Şimdi x değerlerine dikkat ediyorum. X değerleri arttıkça y değerleri de artmış. O zaman bu bir azalan değil artan fonksiyondur. Birinci öncülümüz yanlış oldu. İkinci öncüle baktığımda fonksiyonun sıfırı yani x eksenini kestiği nokta eksi beş bölü üçtür diyor. Bunu genel formülünü yazarak kolaylıkla bulabiliyoruz. Bunu öğretmiştim, yine tekrar edelim. Bakın arkadaşlarım, burada öncelikle eğimi yani değişim miktarını bulmanız gerekiyor. X'ler birer birer arttığında y'ler bakın dikkat edin üçer üçer artıyor. Yani x ikiden üçe geldiğinde bakın bu da birden dörde yani üç birimlik bir artış oldu. Demek ki bunun eğimi artı üç olmalıdır. O zaman eğimi x'in katsayısı olarak yazıyorduk doğrusal fonksiyonlarda. Öyleyse bu üç x olmalı. Ayrıca bu fonksiyon noktaları da sağlamalı. Yani iki yazınca bir olması gerekiyor. O zaman x yerine iki yazınca bakın burası ne olacak? altı olacak. Ama bir olması gerekiyordu. O zaman bu da eksi beş olmalı. İşte fonksiyonun genel formülünü bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi bizden istediği fonksiyonun sıfırı. Yani y'nin sıfır olduğu değeri soruyor. O zaman y sıfır olduğunda x kaç olacak? üç x eksi beş diyorum. Eksi beşi karşıya attım. beş eşittir üç x. Her tarafı üçe böldüğümde beş bölü üç x oluyor. Demek ki arkadaşlar eksi beş bölü üç dediği için bu da yanlış oldu. Eğer beş bölü üç deseydi doğru olacaktı. F fonksiyonu birebirdir. Doğrusal fonksiyonlar birebirdir arkadaşlar. Birebir ne demek?
Tanım kümesindeki her bir eleman için farklı bir görüntü alması demekti. Farklı bir sonuç alması demekti. Bu da doğrusal fonksiyonlar bakın şöyle bir gösterime sahip. Onun için bu birebirdir. Ayrıca yatay doğru testiyle de bunu görebiliyorduk. Yatay paralel, e, x'e paralel çizgiler çizdiğimde yatayda fonksiyonu sadece bir noktada keserse birebirdi. Evet, üçüncü öncül doğru, fonksiyonumuz birebirdir. Doğru cevap C şıkkıdır. Dokuzuncu sorudayım. Burada bir fonksiyon vermiş ve bunu parçalı olarak ifade etmemi istiyor arkadaşlar. Şimdi üç parçadan oluşuyor dikkat ederseniz. sıfır iki aralığında, iki dört aralığında ve dört on iki aralığında farklı fonksiyonları ifade ediyor. Öncelikle şuna dikkat etmeniz lazım. Şimdi iki ve dört kesişim arkadaşlar. O zaman ikiyi yukarıdaki parçada dahil ediyorsanız aşağıda etmeyeceksiniz. Aşağıda dahil ediyorsanız yukarıda dahil etmeyeceksiniz. O zaman usulen başlayalım. Matematiksel formatta nasıl yazabiliriz? Bakın sıfır kapalı aralık olduğu için sıfır küçük eşit x küçüktür iki diyorum. Bu aralıkta kırmızı fonksiyon türü doğrusal bir fonksiyon, ayrıca artan bir fonksiyon. Çünkü x değerleri arttıkça y değerleri de artmış. Peki eğimi nedir? Dikey bölü yatay yaptığımda sekiz bölü ikiden dörttür. O zaman bunu dört x olarak ifade ediyorum. Şimdi orijinden geçtiği için sıfıra sıfır sağlıyor. O zaman sabit terimi sıfırdır arkadaşlar. Yazmama gerek yok. Devamında iki küçük eşit x diyorum. Burada da bakın yukarıdaki ikiyi dahil etmediğim için aşağıda dahil ettim. Sonrasında dördü de dahil ediyorum arkadaşlar burada. iki, dört kapalı aralığında oluyor. Burada ise şu maviyle gösterdiğim yer yani sabit bir fonksiyon olacaktır. Sabit görüntüsü de sekiz oluyor. O zaman sekize eşit olacak bu aralıkta. Sonrasında diğer parça yeşille gösterilen parça. Yukarıda dahil ettiğim için dördü aşağıda dahil etmiyorum. dört küçüktür x. Ancak on iki dahil olduğu için kapalı aralık yani küçük eşit on iki diyorum. Burada da eğime baktığımda dikey bölü yataydan sekiz bölü sekiz arkadaşlar yani bir yapacaktır. Ancak sağa doğru gittikçe fonksiyon aşağı doğru görüntü aldığı için azalan bir fonksiyondur. Yani eğimi negatiftir. Onun için eksi x demem gerekiyor. on iki yazdığımda x yerine sıfır olduğuna göre on iki yazdığımda sıfır olması için artı on iki sabit terimi oluyor. Fx fonksiyonu parçalı bir şekilde bu şekilde anlattık. O zaman doğru cevabımız C şıkkı oluyor.